Artvin, Recep Tayyip Erdoğan %40,3. Mansur Yavaş %59,7. Aydın, Recep Tayyip Erdoğan %25,6. Mansur Yavaş %74,4. Balıkesir, Recep Tayyip Erdoğan %34,1. Mansur Yavaş %65,9. Bartın, Recep Tayyip Erdoğan %43,8. Mansur Yavaş %56,2. Batman, Recep Tayyip Erdoğan %37,2. Mansur Yavaş %62,8. Bayburt, Recep Tayyip Erdoğan %77,5. Mansur Yavaş %22,5. Bilecik, Recep Tayyip Erdoğan %35,5. Mansur Yavaş %64,5. Bingöl, Recep Tayyip Erdoğan %70,9. Mansur Yavaş %29,1. Bitlis, Recep Tayyip Erdoğan %55,3. Mansur Yavaş %44,7. Bolu, Recep Tayyip Erdoğan %49,5. Mansur Yavaş %50,5. Burdur, Recep Tayyip Erdoğan %33,1. Mansur Yavaş %66,9. Bursa, Recep Tayyip Erdoğan %39,4. Mansur Yavaş %60,6. Çanakkale, Recep Tayyip Erdoğan %28,2. Mansur Yavaş %71,8. Çankırı, Recep Tayyip Erdoğan %69,1. Mansur Yavaş %30,9. Çorum, Recep Tayyip Erdoğan %55,5. Mansur Yavaş %44,5.